Pinokyo'nun büyülü masalı. Sessiz bir köyde yaşlı bir tahta ustası olan Geppetto yaşardı. Kalbinde derin bir yalnızlık taşıyan Geppetto, bir gün tahta parçalarını özenle bir araya getirerek bir kukla yapmaya karar verdi. İçindeki boşluğu dolduracak bir arkadaş hayaliyle bu güzel kuklayı Pinokyo olarak adlandırdı. Geppetto'nun atölyesi huzurlu ve sıcak bir ortam sergiliyordu. Duvarlarda asılı renkli resimler, raflara dizili boya kutuları ve lambaların altındaki zarif aletlerle dolu bu yer, Geppetto'nun hayallerine hayat vermesi için mükemmel bir mekandı. Geppetto, özenle işlediği tahtaya son dokunuşlarını yaparken bir mucize gerçekleşti. Kukla sihirli bir biçimde canlılık kazandı. Şaşkın ama hayranlıkla dolu Geppetto, gözleri parlayan kuklasına baktı. Tahtanın aldığı can ile birlikte odada bir ışık huzmesi ortaya çıktı ve büyülü bir peri belirdi. Bu iyi kalpli peri, Pinokyo'ya gerçek bir çocuk olabilmesi için bir fırsat verdi. Ancak bunun için cesur, dürüst ve fedakar olması gerektiğini tembihledi. Pinokyo dünyayı keşfetmeye başlarken her şey onun için yeniydi. Evinin dışındaki yollarda rüzgarla dans eden yapraklarla dolu bu büyülü dünyada adımlarını attı. Peri, Pinokyo'ya cesur, doğru ve fedakar olması gerektiğini hatırlattı. Ancak bu nitelikler büyülü hayatına umut ışığı olacaktı. Pinokyo bu sözlerle yola çıktı. Dünyayı tanımaya ve kendi değerlerini bulmaya hazırdı. Küçük tahta çocuk uzaktaki ufuklara bakarken içi heyecanla doldu. Her köşe, her nesne Pinokyo için yeni bir hikaye ve macera demekti. Pinokyo köyde dolaştıkça kalabalık sokaklar ve meraklı yüzlerle karşılaştı. Her bakış ve her gülümseme onun içindeki macera tutkusunu daha da artırıyordu. Bir gün Pinokyo kurnaz tilkilerle ve onların tatlı vaatleriyle tanıştı. Onlar Pinokyo'yu başka yollara çekmeye çalıştı. Fakat Pinokyo Peri'nin uyarılarını unutmamaya çalışıyordu. Pinokyo kurnazlıkları sezdiğinde hayatında iz bırakacak yeni bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Yol onun için hem öğretici hem de zorlayıcıydı. Ama her adım ona yeni bir deneyim sunuyordu. Pinokyo'nun burnu yalanlarla birlikte uzadığı zaman bunun bir uyarı olduğunu fark etti.
Perinin sözleri kulaklarında yankılandı. Doğruyu söyle, çünkü yalan seni hakikatten uzaklaştırır. Doğru yolu bulmanın telaşı içinde Pinokyo çok geçmeden yeni ve dürüst arkadaşlarla tanıştı. Onlardan alacağı dersler onun kişisel gelişiminde çok önemli bir rol oynayacaktı. Büyülü ormanların derinliklerinde büyünün ve doğanın meltemi hissediliyordu. Pinokyo bu ormanlardan geçerken her adımda doğanın farklı bir hikayesini keşfediyordu. Ormanlarda yürürken doğanın müzikle dolu sesi ona eşlik ediyordu. Büyülü melodiler onun macerasına sihirli bir hava katıyordu. Geppetto, Pinokyo'nun yokluğu karşısında büyük bir endişeye kapıldı. Çaresizce köyde ve ormanlarda onu aramaya başladı. Gönlünde kayıp oğlu için bir umut taşıyordu. Okyanusa dalış yapan Pinokyo, büyük bir balinanın içinde kendini buldu. Burada cesaretine sınanacak, içindeki gerçek gücü bulacaktı. Pinokyo, içindeki cesareti keşfederek balinadan kurtulmayı başardı. Bu olay ona gerçek anlamda ne kadar güçlü olabileceğini gösterdi. Bu olaylarla yüzleşen Pinokyo, doğru olmanın ve dürüstlüğün önemini anladı. Artık kalbinde yeni bir inanç ve dirayetle geleceğe daha farklı bir gözle bakıyordu. Peri, Pinokyo'nun bu süreçteki gelişimini görmek için geri döndü. Onun cesareti ve doğruluğu Peri'nin kalbini ışıttı ve sonuçları değerlendirdi. Pinokyo, kazandığı derslerle kalben ve zihnen bir değişim geçirdi. Artık o, gerçek bir çocuk olmanın eşiğindeydi. Peri, Pinokyo'ya son dokunuşunu yaparken altın bir ışık içinde Pinokyo gerçek bir çocuğa dönüştü. Bu an, onun tüm hayallerinin gerçekleşmekte olduğunun kanıtıydı. Her yeri saran bir mutluluk ve neşe içinde Pinokyo, gerçek bir çocuk olarak yeniden doğdu. Bu zafer herkes için kutlanacak bir andı. Pinokyo'nun dönüşümünü gören Geppetto mutluluğunu gizleyemedi. Baba ve oğul arasındaki bu derin bağ yaşanan tüm sıkıntıları unutturdu. Köy halkı bu büyülü hikayenin yaşanmasına şahit olmanın coşkusuyla sokaklarda kutlamalar düzenledi. Pinokyo'nun hikayesi herkesin dilindeydi.
Doğanın güzellikleri ve mucizeleri masalın bu bölümünde gözler önüne serildi. Herkes bu muazzam dönüşümün bir parçası olmaktan mutluluk duydu. Bütün maceraları bir kez daha gözden geçirmek, Pinokyo için öğretici olduğu kadar nostaljik bir yolculuktu. Her olay kalbinde bir izi vardı. Masal cesaretin ve sevginin gerçek anlamını vurgularken, Pinokyo bu değerlerin bayrak taşıyıcısı oldu. Bu değerler onun yaşamının temel taşları haline geldi. Peri, verdiği sözleri yerine getirmenin huzuruyla Pinokyo'ya veda etti. Pinokyo'nun yeni yolculukları için onun en iyi dileklerini sundu. Yeni bir gün, köyde rutin ama mutlu bir yaşam başlamıştı. Herkes masalın bıraktığı tatlı izlerle günlük işlerine döndü. Yeni umutlarla dolu Pinokyo geleceğe doğru adım attı. Her gün yeni maceralar, yeni öğrenimler ve yeni arkadaşlıklar getirecekti. Masalın sonunda doğruluğun ve cesaretin gücü vurgulanarak her çocuğa kendi hayatlarında bu değerlere sahip çıkmaları temenni edildi. Baba ve oğlun sarılmasıyla masalın sıcaklığı ve insanlığa dair mesajı tamamlanmış oldu. Bu an izleyicilerin kalbinde unutulmaz bir iz bıraktı. Müzik, masalın atmosferini güçlendirirken izleyicileri büyülü diyarlarda bir yolculuğa çıkardı. Melodiler masalın duygusal yükünü artırdı. Masalın sona erdiğini haber veren krediler, izleyicilere katkıda bulunan tüm kişi ve kurumları tanıtıyordu. Markanın değerleri ve masalın temalarına uygun bir biçimde marka mesajıyla birleştirildi. Bu, hikayenin geniş kitlelere ulaşmasına yardımcı olacaktı. Masala katkıda bulunan herkese minnettarlık mesajıyla teşekkür edildi. İlham kaynakları hikayenin gücüne güç kattı. Masalın büyüsünü koruyarak fantastik sanat imgeleri eşliğinde kredi akışı devam etti. Masalın bu nihai ifadesi izleyicilere tatlı ve huzurlu bir son sunarak tüm hikaye boyunca taşınan mesajları toparladı. Hikaye sona ermişti. Ama Pinokyo'nun maceraları çocukların hayal dünyasında ebediyen yaşamaya devam edecekti. Hayal dünyasında yol almayı seven her çocuk için ilham kaynağı bu masal, gökyüzündeki yıldızlar gibi parlamaya devam ediyordu. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olunuz.